Sevgilisiyle birlikte olurken kocasına çıplak yakalandı, sevgilisiyle bir olduğu kocasını öldürdü. Müge Anlı'da herkesi şok eden cinayetin itirafı geldi. İbrahim Karaaslan cinayetinde korkunç gelişmeler yaşanıyordu. Olayın takipçileri hayrete düştü. Anne, oğlumun katilini bulun, oğlum boğulamaz demişti. Müge Anlı'nın ele aldığı konuda yaşananlar duyanları kahretti. Önce kocasını kaya parçasıyla öldürdü, daha sonra ise suda boğdu. Canlı yayına bağlananların birçoğu Samime'nin neler yaptığını anlatınca resmen stüdyo buz kesti. Defalarca kocasını aldatmıştı. Bu kez yakalanınca başka çaresi kalmadı ve aldığı karar kimseye güvenmememiz gerektiğini bir kez daha bizlere anlatmış oldu. Önceki hafta Müge Anlı'nın ele aldığı konu ekran başındakilerini şaşırtmış, başlarda karı kocanın serinlemek adına su kenarında oturduğunu ve kaza ile düştüğünü gözler önüne seriyordu. Ta ki acılı annenin yaptığı açıklamalar karşısında anne gelini Samime'nin birçok erkekle oğlunu aldattığını ve artık İbrahim'in dayanamayıp karısını öldürmek istediğini ama İbrahim'in öldürüldüğünü iddia etmişti. Görgü şahidi yoktu. Gerçekleri bilen bir tek Allah vardı. Müge Anlı'nın bu yüzden yolu zor gibi görünse de kolaylık veren Allah vardı. Evet, bir ayak üzerinde 40 yalan söyleyen Samime'ye itiraf ettirmek kolay değildi. Canlı yayına birçok kişi bağlandı ve gelinin aslında sağlam biri olmadığını, kocasını defalarca aldattığını dile getirdiler. Hatta İbrahim'in dayı diye hitap ettiği Krali diye biri vardı. Ali'nin de anlattığına göre İbrahim o gece bana mesaj attı. Abi, eşim beni aldatıyor. Sen olsan karşındakini mi yoksa kendini mi öldürürsün demişti. Krali ise yol ver gitsin, ölüme ne gerek var demişti. İbrahim ise ben boş vermeyeceğim, unutamıyorum diye cevap vermişti. Daha sonra kavga eden karı koca gün boyu işçilerinin önünde bile tartışmışlardı ve eve gelen ikilinin kavgası bitmemiş, önce Samime'yi eve bırakan İbrahim alkol aldıktan sonra tekrar Samime'nin yanına gitmişti ve apar topar gölete gitmişlerdi. Yağmurlu günde aç karnına, üstelik alkollü bir şekilde göletin yanına aslında Samime'yi öldürmek için gittiği tahmin ediliyordu. Ama İbrahim'in ölümü beklenmiyordu. Arabaların her iki kapısı da açık bir şekilde ve telefonların dahi arabadan alınmayıp apar topar göletin kenarında oturduk demeleri kimseye mantıklı gelmemişti. Ve yapılan araştırmalara göre İbrahim'in aslında ense kısmında kaya parçası tarafından darp edildiği ve yapılan araştırmalara göre İbrahim'in aslında ölmeden önce ense kısmından taş ile darbe aldığı ortaya çıktı. Bu gerçekler sonrası Samime'nin önce İbrahim'in arkası dönük olduğu için kaya parçasıyla öldürdüğünü ve daha sonra ise gölete attığı iddia edildi. Peki sizler bu olayın takipçisi olarak sizce Samime ne kadar suçsuzdu? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.